Sol ayağında saf güç var. Topla buluştuğu anda tehdit başlıyor. Topa sert vuruyor ve doğru vuruyor. Gerektiğinde ise sadece bırakıyor ve top kendiliğinden ağlarla buluşuyor. Gösterişi yok, abartısı yok. Saf bir kalite. Tek cümleyle
Korktum tabii. Pardon da Talisca vuruyor yani. Onun şutu adamın suratına bir gelse Allah muhafaza, Allah darmadağın eder ya.
Ben Talisca denilince şunu söylerim. Talisca eşittir tabela. Topu alır yüzünü döner 30'dan o çatala. Frikin başına gelir 10 vuruşun 7'si gol diyebileceğim bir frikik ustadı.
İnsan ruhunun haritası bazen sadece bir topun süzülüşünde, bazen de bir notanın en derinden gelen tınısında saklıdır. Bir insanın gülümsemesi sadece bir kas hareketi midir, yoksa geçmişin tüm ağrılarına karşı verilmiş, sessiz, zarif ve biraz da mağrur bir meydan okuma mıdır? Bazı ayaklar vardır ki sahanın her santimetresini bir laboratuvar titizliğiyle ölçer, biçer ve en imkansız açıdan o meşhur geometriyi tamamlar. Anderson Talisca için futbol sadece yeşil bir zeminde koşturmak değil, Brezilya'nın tozlu ve kavurucu sokaklarından Lizbon'un okyanus kokulu serin rüzgarlarına, İstanbul'un kaotik ama tutkulu dolu aşkından Riyad'ın yakıcı güneşine uzanan, her durağında biraz daha olgunlaşan ama özündeki o çocuksu neşeyi asla kaybetmeyen bir varoluş mücadelesidir. Sahada sanki bir hayalet gibi gezinir derken o öldürücü sol ayağıyla zamanı durdurur. Gitti, savaştı ve kazandı ama asla değişmedi. Müziğin ritmiyle yaşayan, bir mahalle abisinin samimiyetini taşıyan, ruhuyla Zeytinburnu çocuğu diyebileceğimiz kadar bizden biri olan bir dünya yıldızı. Her büyük hikaye bir yoklukla ve o yokluğun ortasında parlayan bir inatla başlar. Brezilya'nın dördüncü büyük eyaleti olan Bahia'nın Santana kentinde 1 Şubat 1994'te dünyaya gelen bir çocuk için hayat başlangıçta pek de cömert bir ev sahibi değildi. Talisca ülkesindeki her çocuk gibi yoksulluğun en yalın haliyle büyüdü. Yeteneği o kadar berraktı ki 13 yaşında dev kulüp olan Gama'nın kapısından içeri girdiğinde oradaki antrenörler onun sadece bir futbolcu değil, sahada şiir yazabilecek özel bir yetenek olduğunu hemen fark ettiler.
2009 yılında kendi topraklarına Bahia'nın yolunu tuttu. 2013 yılında profesyonel sahneye ilk adımını attığında üzerinde taşıdığı forma bir ailenin tüm umutlarını sırtında taşıyan bir zırhtı. Bahia'da 2013 ve 2014 yıllarını kapsayan bu ilk döneminde toplam 30 resmi maça çıkarak 4 gol attı ve yeteneğini tüm Brezilya'ya kanıtladı. O dönem Serie B'den yeni yükselen Bahia'da uzun boyu ve teknik kapasitesiyle yeni Rivaldo yakıştırmalarını duymaya başladı. Sahada kapladığı alan ve takımı hücuma çıkarma becerisi istatistiklerin çok ötesindeydi. 13 net gol pozisyonu hazırlayarak oyunun her iki yönünde de varlık göstermişti. Benfica bu Brezilyalı cevheri keşfetti ve 2014 yazında onu yaklaşık 4 milyon euro karşılığında Lizbon'a taşıdı. Lizbon, Talisca için bir geçiş kapısıydı. Yeni bir kıta, yeni bir futbol iklimi ve çocukluğunun geride bırakıldığı profesyonel bir arena. Benfica formasıyla ilk sezonunda 32 lig maçına çıkıp 9 gol atarak Avrupa futboluna ben buradayım dedi. Portekiz macerasının geneline bakıldığında toplamda 53 maçta 12 gol ve 3 asistlik bir performans sergileyerek istikrarlı bir gelişim gösterdi. Talisca'nın oyun tarzı büyüleyiciydi. 1.90'lık boyuna rağmen topa olan hakimiyeti, özellikle duran toplardaki ustalığı onu vazgeçilmez yaptı. 4 Kasım 2014'te Şampiyonlar Ligi'nde Monaco'ya karşı 82. dakikada attığı o tarihi gol ona hayatındaki en iyi hissi yaşatmıştı. Zenit deplasmanında attığı son dakika golüyle takımını çeyrek finale taşıması ise onun bir büyük maç oyuncusu olduğunun göstergesiydi. Ancak Benfica yönetimiyle yaşadığı maddi anlaşmazlıklar sonucu Talisca Beşiktaş'ın yolunu tuttu. 2016 yılının Ağustos gününde İstanbul'a ayak bastığında kimse bu sessiz çocuğun bir efsaneye dönüşeceğini bilmiyordu. Beşiktaş'ta geçirdiği iki muazzam sezonda Süper Lig ve Avrupa arenaları dahil toplam 80 maçta 37 gol atarak adını kulüp tarihine altın harflerle yazdırdı. İlk sezonunda çıktığı 22 lig maçında 13 gol atarak şampiyonluğun mimarlarından biri oldu. İkinci sezonda ise 33 lig maçında 14 kez fileleri sarsarak durdurulmaz bir güç haline geldi. Eski takımı Benfica'ya karşı uzatma dakikalarında attığı o meşhur serbest vuruş golü hala hafızalardadır. İstanbul'da geçirdiği 2 yıl Talisca'yı bir mahalle abisi kıvamına getirmişti. 2017-2018 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı 8 maçta attığı 4 golle takımı son 16 turuna taşıyan aktörlerden biri oldu. Ancak bonservis engeli bu güzel hikayeyi yarım bıraktı. Ayrılık vakti geldiğinde o biliyordu. Bu bir veda değil, sadece uzun sürecek bir ara.
2018 yılında reddedilmesi imkansız bir teklifle Çin'in yolunu tuttu. Çin'deki kariyeri tam bir gol makinesi hikayesiydi. Geçirdiği 3 sezonda toplam 65 resmi maça çıktı ve rakip fileleri tam 39 kez havalandırdı. 2018'de sadece 13 maçta 16 gol bularak başladığı serüvende 2019 yılında kazandığı lig şampiyonluğuyla başarısını taçlandırdı. Ancak pandemi süreci ve Çin futbolundaki yapısal değişimler Talisca için yeni bir yol ayrımı demekti. 2021'de El Nassr'a imza atan Talisca burada geçirdiği 4 sezonda gerçek bir efsaneye dönüştü. Riyad formasıyla çıktığı 104 resmi maçta attığı 77 gol ve yaptığı 17 asist onu kulüp tarihinin en golcü 5. oyuncusu konumuna getirdi. Ronaldo'nun gelişiyle birlikte sahada kurdukları telepatik bağ takımı Arap Kulüpler Şampiyonası şampiyonluğuna taşıdı. Ancak kulüp yönetimiyle yaşadığı krizler bu hikayeye gölge düşürdü. Başkan Abdullah'ın eleştirilerine karşı Talisca o meşhur isyanıyla cevap verdi. "Beni dışarı itiyorlar. Çünkü çok fazla gol atıyorum" serzenişinde bulundu. Bu gerilim Ocak 2025'te onu yeniden çok sevdiği İstanbul'a sürükleyecekti. 2025 yılının Ocak ayında Anderson Talisca 6,5 yıllık bir özlemimin ardından Fenerbahçe formasıyla Türkiye'ye döndü. JoseMourinho'nun yönetimindeki Sarı Lacivertli ekipte 1,5 yıllık sözleşme imzalayan Talisca ilk sezonunda çıktığı 33 resmi maçta 19 gol ve 4 asist üreterek kariyer zirvelerinden birini yaşadı. Süper Lig'deki 20 maçta 11 gol atarken Avrupa Ligi'nde çıktığı 7 maçta 4 golle kalitesini konuşturdu. Bram deplasmanındaki hat-trick ve Alanyaspor maçındaki performansı Fenerbahçe'nin en büyük kozu olduğunu kanıtladı. Anderson Talisca'nın hikayesi bir başarı öyküsünden çok daha fazlası. Bir direnç, bir aidiyet destanıdır. Beşiktaş'ta efsane olan, Çin'de altınlarını toplayan, Riyad'da krallarla yarışan ve şimdi Fenerbahçe'de yeni bir tarih yazan o çocuk aslında hiç değişmedi. Kariyeri boyunca çıktığı yüzlerce maçta attığı 200'den fazla gol sadece birer sayı değil, bir sanatçının tuvaline bıraktığı darbelerdir. Hikayesi hala o ilk günkü heyecanla ve efsanevi gülümsemeyle devam ediyor. Anderson Talisca şimdi Fenerbahçe'de yeni bir sözleşmeye daha imza attı. Bu efsane 2 yıl daha Fenerbahçe formasıyla ekranlarda bizlerle olacak.
Ya korktum tabii. Pardon da Talisca vuruyor yani onun şutu adamın suratına bir gelse Allah muhafaza Allah darmadağın eder ya.